9. sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. 9. sınıf Kur'an-ı Kerim 2. dönem 2. yazılı sorularını çözmeye başlıyoruz. Birinci soru. Hak ile batılı, helal ile haramı tam anlamıyla ayıran anlamındaki Kur'an'ın ismi hangisidir? El-Furkan, ez-Zikr, El-Hüdâ, el-Mev'iza, eş-Şifâ. Evet, hak ile batılı, helal ile haramı tam anlamıyla ayıran anlamındaki Kur'an'ın ismi sorulmaktadır. Bu Kur'an'ın ismi Kur'an-ı Kerim'de de sure ismi olarak vardır. O da hangisidir arkadaşlar? Tabii ki El-Furkan'dır. Evet, birinci soru A şıkkıydı. İkinci soru 3 veya daha fazla ayetten oluşan, araları besmele ile ayrılan Kur'an'daki bölümlerden her birine ne denir? Sure, hadis, vahiy, ayet, cüz. 3 veya daha fazla ayetten oluşan diye bir soru olduğu için arkadaşlar burada ayet olarak işaretleyemeyiz. Soruya dikkat ediyoruz. Besmele ile ayrılan Kur'an'daki bölümlerden her birine 3 veya daha fazla, mesela İhlas Suresi, Kevser Suresi gibi kısa surelerde var. Ayetlerden, 3-4 ayetlerden oluşmaktadır. Bunlara ve besmele ile ayrılıyor. Bunlara ne deniyor arkadaşlar? Tabii ki sure deniyor, denmektedir. O zaman ne yapıyoruz? İkinci soru için A şıkkını işaretliyoruz. Üçüncü soru. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Ayetinde hangi anlatım metodu kullanılmıştır? Soru cevap, benzetme, öğüt verme, meydan okuma gibi karşılaştırma. Evet, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu derken burada bilenler ve bilmeyenler ne yapılmış oluyor? Karşılaştırılmış oluyor. Kur'an-ı Kerim'de evet ayet olarak vardır arkadaşlar. Allahu Teala bilenlerle bilmeyenler bir değildir buyurmaktadır. Üçüncü soruda E şıkkı. Dördüncü soruya başlamadan hatırlatmada bulunalım. 9. sınıfa ait iki oynatma listesi var. İmam Hatip Arapça ders kitabının 1. üniteden 6. üniteye kadar Arapçadan Türkçe'ye tercümesi var. İkinci oynatma listesinde de yazılı soruları var. 9. sınıfa ait derslerin, bilginiz olsun. Yorumlar kısmına yazılıların ne zaman başladığını, hangi okulda okuduğunuzu ve bulunduğunuz ili de ekleyebilirsiniz. Şimdi dördüncü soru. İlk inen Kur'an ayetleri hangisidir? Sorular kolay gibi gelebilir. Aşağıda zor sorular da var arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar takip ederseniz istifade edersiniz. Alak suresinin ilk 4 ayeti, Alak suresinin ilk 5 ayeti, Alak suresinin ilk 6 ayeti, Alak suresinin ilk 7 ayeti, Alak suresinin ilk 8 ayeti. Kur'an-ı Kerim'de ilk inen ayetler Alak suresinin ilk 5 ayetidir. İkra bismi rabbikellezî halak birinci ayettir ve ilk inen kelime veya emir de İkra'dır. O da sen oku manasında.
Dördüncü soru da B şıkkıydı. Beşinci soru. Kur'an'ın her 20 sayfasına verilen isim nedir? Sure, ayet, hizip, mushaf, cüz. Her 20 sayfasına verilen isim nedir arkadaşlar? Sure biliyorsunuz en az 3 ve 4 ayetten oluşuyordu. Ayette yani 1, 2 veya 3 kelimeden oluşmakta. Kısa olursa 1, 2, 3 kelimeden oluşur. Uzun olursa bir sayfadan oluşur. Bu ayettir. Hizip her 5 sayfaya hizip denir. Mushaf da Kur'an-ı Kerim'in diğer ismi Mushaf. Araplar bunu Mushaf diye kullanıyorlar. Biz Kur'an-ı Kerim diyoruz. Evet, işte burada her 20 sayfaya cüz denir arkadaşlar. Burada da ne yapıyoruz? 5. soruyu E şıkkı olarak işaretliyoruz. 9. sınıf Kur'an-ı Kerim 2. dönem 2. yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. 6. soruyla. Kendisinden evvelki harf ötre ve kendisi sakin olduğunda aşağıdaki harflerden hangisi met harfi olur? Elif, vav, H, R ve Y. Evet, kendisinden evvelki harf ötre ve kendisi sakin olduğunda aşağıdaki harflerden hangisi met harfi olur? Evet, ötre olduğu zaman arkadaşlar vav harfi met olur. Kendinden önceki üstün olduğu zaman elif ve esre olduğu zaman da tabii kendi sakin olacak. Kendinden evvelki makabli de esre olduğu zaman y harfi met olur. Zaten harfi met 3'tü. Vav, ya, elif. Burada vav'ın nasıl harfi met olduğu anlatılmış ve sorulmuş. 7. soru. Yüce Allah Kur'an'ın tertil üzere indirildiğini bildirmiştir. Kur'an'ı tertil üzere oku emriyle de Peygamber Efendimiz'e ve onun şahsında bütün Müslümanlara bir sorumluluk yüklemiştir. Yukarıda bahsedilen Kur'an'ı doğru, güzel ve tane tane okuma ilmine verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Met, tecvid, tebdil, tadil erkan, sukun. Met, tecvid, tebdil, tadil erkan ve sukun. Evet. Burada arkadaşlar tertil üzere indirildiği bildirilmiştir. Kur'an tertil üzere oku emriyle de Peygamberimize ve onun şahsında bütün Müslümanlara sorumluluk yüklenmiştir. İşte bu tane tane okunma ilmine ne denir? Tecvid ilmi denir arkadaşlar. Tebdilin bu tecvidle bir alakası yoktur ama met ve sükun bununla alakalıdır. Tadil erkan zaten namazla alakalıdır. Yani tecvidin içerisindeki hükümler, konular vardır. Met işte yukarıda geçti, işte met harfleri var. Sükun de cezimli olan harflere denirdi. Cezimli olan yani mesela en, eb gibi. Yani şu iki tanesi bu tecvidle de alakalı, bilginiz olsun. Ama buradaki sorunun cevabı B şıkkı tecviddir. 9. soru. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Şimdi tecvidle alakalı devam ediyor.
Nokta nokta. Kelimenin sonuna cezimli nun sesi veren iki üstün, iki esre ve iki ötre işaretleridir. Arapçada sadece isimlerin sonunda bulunur. Doğru, fiillerin sonuna gelmez. İşte buna ne denir arkadaşlar? Yani hangisi, şuradaki boşluğa hangisi gelecek? Hareke, met harfi, şedde, tenvin, cezim. İki üstün, iki esre, iki ötre. Yani en, in, ün. Ben, bin, bün gibi. Bu nedir arkadaşlar? Tenvindir. Bu şuraya getirdiğimiz zaman burayı tamamlamış oluyoruz. 10. soru. Nokta nokta harfin üzerine küçük bir daire şeklinde yazılan işarettir. Harflerin hareketsiz olarak okunmasını sağlar. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Evet, harfin üzerine küçük bir daire şeklinde yazılan işarettir. Harflerin hareketsiz okumasını, yani sakin okunmasını, yani cezimli okunmasıdır ki işte buraya gelecek, boşluğa gelecek kelime de A şıkkındaki cezim kelimesidir. 10. soruda arkadaşlar A şıkkıydı. 11. soru. Sizin en hayırlı olanınız Kur'an-ı Kerim'i nokta nokta nokta. Yukarıdaki boşluğa hangi kelime gelmelidir? Okuyan ve yazandır, hürmet gösterendir. Orayı düzeltelim. Satan ve satın alandır, öğrenen ve öğreteninizdir, ezberleyen ve hatim yapandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlısı Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğreteninizdir buyurmaktadır arkadaşlar. Onun için 11. soruyu ne yapıyoruz? D şıkkı olarak işaretliyoruz. 12. soru. Kur'an-ı Kerim'de bazı sureler hurufu mukatta, kesik harfler ile başlar. Hangisi bu surelerden biri değildir? Kaf, Nun, Nas, Yasin, Bakara. Bakara, Fatiha-i Şerife'den sonraki Elif, La, Mim diye başlıyor. Orada huruf mukatta var. Yasin, Yasin, Y ve Sin harfiyle başlıyor. Nun vel kalemi ve ma yesturun. Burada da var. Kalem suresi. Kaf vel Kur'anil Mecid. Orada da var. Yani bu surelerin ilk başlangıç kelimeleri de benim de harfleri hurufu mukattadır. Ama Nas bunlardan birisi değildir. Nasıl başlıyor? Kul e'udu bi rabbin nas. Yani harfle başlamıyor. Kul sen söyle de diye emirle başlıyor. Emir fiiliyle. Bunlar da harflerle başlıyor. Onlara ne deniyor arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim'deki bunlara hurufu mukatta denmektedir. Evet, 12. soruyu da C şıkkı olarak işaretledik. 13. soru.
Allah'tan başka ilah olmadığı vurgulandıktan sonra Yüce Allah'ın üstün özelliklerinden söz edilen Kur'an-ı Kerim'in ikinci suresi olan Bakara suresinin 255. ayeti aşağıdakilerden hangisi ile isimlendirilir? Kunut duaları, İhlas suresi, Fil suresi, Fatiha suresi, Ayetül Kürsi. Allah'tan başka ilah olmadığını vurguladıktan sonra Yüce Allah'ın üstün özelliklerinden söz edilen Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. İşte bu Ayetül Kürsi'dir arkadaşlar. Onun için ne yapıyoruz burada da E şıkkını işaretliyoruz. Aklımıza tutalım. Bakara suresinin 255. ayetidir. Bakara suresi de Kur'an-ı Kerim'de ikinci sure. Birinci sure ne hangisidir? Fatiha suresidir. 14. soru. Harflerin çıkış yerlerine denir. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Cezim, tenvin, şedde, hareke, mahreç. Huruç kelimesinden gelmektedir. Harflerin çıkış yerlerine mahreç denmektedir. Boşluğa E şıkkını yazdık. 15. soru. Kendisinden önceki harfin sesini uzatan harfe ne denir? Med, tenvin, şedde, cezim, mahreç. Mahreç şura, cezim sakin olan harf, şedde iki defa okunan harf, şedde okutan harf, tenvin iki üstünü kesre, kötre. İşte buranın tarifi de kendisinden önceki harfin sesini uzatan harfe de med denmektedir arkadaşlar. 15. soru A şıkkıdır. 16. soru. Aşağıdaki verilen harflerden hangileri peltektir? Dat, z, h, zel, r, z, f, zel, z, T, B ve sin, kaf, vav ve F. Evet, bunlardan hangileri peltek diye sorulmuş arkadaşlar. Keskin harfler vardır. Bir de peltek harfler vardır. Burada peltek harfler tek şıkta verilmiştir. Bulabilmemiz için o da C şıkkıdır. F, zel ve z. Bunların harflerin isimleridir. Hepsinde üstün olursa F, Z ve Z deriz. Dil ucunun dışarı çıkmasıdır bu harfler okunurken. Bir de keskin olan harfler vardır. Onları da şöyle bulalım. Z ve sin harfi arkadaşlar. Bunlar da keskin harflerdir. Yani dil ucu dişlerin arasından çıkmaz. Çıktığı zaman şurada bu harfle karışır. Bu sin harfinde de dil ucu dışarı çıktığı zaman o zaman da bu harfle karışır. Onun için bunları okurken dikkat ediyoruz. Bazı kelimelerde de manası değişebiliyor. Mebüsüz mesela mebüsüz, arada fark var tabii ki. Kur'an-ı Kerim'de ikisi de var. 17. soru. Dudak harfleri aşağıdaki seçeneklerden hangisinde toplanmıştır? B, mim, vav, F, R, Z, sin, şın, F, cim, dal, zel, T, Z, F, kaf, kef, lam, nun, Y. Dudak harfleri arkadaşlar burada sorulmuş. B, mim, vav ve F harfleridir. Bunlar okunurken Dudak, evet, şekillerinden dudak harfleri olduğunu da anlıyoruz. 17. soruda A şıkkıydı. 9. sınıf Kur'an-ı Kerim 2. dönem 2. yazılı soruları. Şimdi kaçıncı soru arkadaşlar? 18. soru. Kur'an'daki en uzun ayet hangisidir? Bakara suresi 287. ayet, Ali İmran suresi 233. ayet, Bakara suresi 282. ayet, Nisa suresi 271. ayet, Ali İmran suresi 293. ayet. Kur'an-ı Kerim'deki en uzun ayet bir sayfadır arkadaşlar. Amener Resulü'den bir önceki sayfadır. 49. sayfa zannedersem. İşte onun kaçıncı ayet olduğu soruluyor. Ona artık Kur'an-ı Kerim'den bakıp yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu soruyu siz cevaplıyorsunuz. Yine yorumlar kısmına okuduğunuz okul ve bulunduğunuz ili ekleyebilirsiniz. Ve yorumlar kısmına yine arkadaşlar yazılı tarihlerini de yazmayı unutmayınız. Bize destek için kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiyede bulunmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. Fi emanillah.